Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videoda karşınızdayım. Bugün güzel bir empati koyacağız arkadaşlar. Neden empati? Çünkü biz Semcan'la güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Ondan bir konuğum var. Bunu davet ediyorum. Lütfen. Eyvah. Tanışalım Semcan burada. Çünkü biz de ikimiz beraber empati koyacağız. Biliyorsun ki empati. Neden biz empati koyacağız? Çünkü biz hangisi davranışı, hangisi iyi mi kötü mü biz de değerlendireceğiz. Bu kaç bölüm? 5 bölüm oluşuyor. Onun için de empati koyacağız. Biz Semcan'la birlikte başlarken Semcan herkes duruşunu olacak ve ben Çünkü bana anlatacağım.
Hakem olacağım.
Çünkü bana şekilde davranacak. Onun için de işte dediğimi yapacağım. Onun için de çok yanlış bir şey olacak. Biz de iyilik yapmak çalışacağız. Birbirimize iyilik yapmak çalışacağız.
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Evet. 1, 2, 3, geç.
Dur dur dur. Sen kimsin?
Herkes.
Hayır. Bana bak.
Evet.
Hayır ama sen kimsin? Hı? Hı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Semcan'ı biz bir şey davranıyoruz. Çünkü böyle bir şey yapmak için. Çünkü böyle herkes duruşuyor, nerede duruşuyor. Çünkü Semcan'ın kötü davranışını hoş hoş değil. Onun için noktadayım. Onun için ne yapmak gerekiyor? Lütfen konuşuyoruz. Hemen başlıyoruz.
İyi misin?
İyiyim. Ya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
<laughs> Seni ilk gördüm.
Evet. 2000 akıntısı doğru.
Evet. Seni çok seviyorum ya. Sen de. Harikasın biliyorsun.
Evet.
Çok güzelsin.
Ve kahve sıyfıdı.
Evet bak ben de öyleyim.
Evlenmeyiz.
Ay çok harikasın biliyorsun ya.
Evet.
Şıklı şıklı.
Evet.
<laughs>
Yes.
Canım benim. Sen iyi ki gelmişsin.
Ben de.
Ya çok mutlu oldum biliyor musun? Uzun zamandır seni gördüm de çok mutlu oldum.
Ya. Ben de.
Sen nasıl hissedersin mesela?
Mesela sen buraya gelsen ben de çok mutlu olurum.
Ya öyle mi?
Evet. Dondu. Bu usul için tamam. Ongi kabul. Hadi ben donup oraya buraya gibi kaldı diye. Ben hemen düşüyorum.
Çok mutluyum.
Evet sen de.
Çok sinirli mutluyum. O zaman saygıdır,
Yani saygı, sevgidir, arkadaştır,
sevgidir, yürektir, sevdiğiyle canımıza feda,
dostumuz,
şefkattir.
sevgimle,
Bütün sevgimle,
arkadaşım ya,
huzurla,
sevgimle,
saygıyla,
derim duyusu ya,
duyguya,
derim doğruyuk.
doğruluk. Yani bugün empati kurur.
Ama
Sevgili bir adım, iki adım. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz empati kurduk.
evet,
O için de diğer oldu. Sizi seviyorum. Lütfen Simge Hanım'a belki kanalımıza abone olun arkadaşlar. Simge Canal Sesleri topladı. Şurada kanalımıza abone olun.
evet,
Benim kanalımda Atalay TV kanalımıza abone olabilirsiniz.
TV,
Instagram'da takip edebilirler.
evet.
Onun için de biz de size istek onaylayacağız.
Önce bir siyasi bir isim var.
Evet, burada kalbimiz. Size arkadaşlar.
Ayağı Atiyeci.
Simgeciğim. Buyurun. Videonun kapanışı.
Ben sana söyleyeceğim. Benim de YouTube'a var. Semih Can'a Ailesi TV'den 94 64'den birine yerinde yorum yazınız.
Evet, benim de kanalıma olabilirsiniz. Videoda telefon kapatabilirsiniz.
Hemen.